Kaplan boz ayıya karşı. Kim kazanır? Gelin birlikte görelim. Kaplanlar oldukça çevik ve hızlıdır. Özellikle sürpriz saldırılarda çok etkilidirler. Avını etkisiz hale getirmek için güçlü pençe ve dişlere sahiptir. Tek başına büyük avları alt edebilecek strateji ve yeteneğe sahiptir. Kaplan, ayıya kıyasla daha hafif ve fiziksel olarak daha zayıftır. Uzun süren fiziksel mücadelelerde ayı kadar dayanıklı değildir. Ayılar kas kütlesi olarak kaplandan çok daha üstündür. Tek bir darbeyle ciddi hasar verebilir. Kalın kürkü sayesinde pençe ve diş darbelerine karşı daha dayanıklıdır. Boz ayılar oldukça saldırgan ve bölgesini koruma konusunda acımasızdır. Ayılar, kaplanın çevikliği karşısında bazen hamle yapmakta gecikebilir. Kaplana göre daha tahmin edilebilir bir saldırı repertuarına sahiptir. Kazanan, ayı. Kaplan ne kadar çevik ve ölümcül olsa da ayının devasa gücü, dayanıklılığı ve tek bir darbeyle rakibini etkisiz hale getirebilme kapasitesi bu dövüşte belirleyici olur. Uzun süren bir mücadelede ayının kazanma ihtimali daha yüksektir. Bilimsel gözlemler ve tarihsel kayıtlar, ayıların büyük kedilerle karşılaştığında genellikle üstün geldiğini gösteriyor. Özellikle Sibirya'da kayıtlara geçen bazı kaplan ayı karşılaşmalarında boz ayıların ağır bastığı gözlemlenmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.